Tuğracığım, kendi oluşturduğumuz hikayeyi resimlerken neler hissettin?
Ee, e, güzel hissettim.
Evet, peki başka?
Şey, çizerken çok kolay olmuştu.
Tamam, teşekkür ederim Erol Tuğra. Zeynep Miraycığım, hikayemizi oluştururken hayal kurmak eğlenceli miydi? Peki e, ne hissettin hayal kurarken? Mutlu oldun mu mesela? Tamam, teşekkür ederim. Ömer Halisciğim, hayal kurarak bir hikaye oluşturmak seni zorladı mı?
Evet.
Peki neden zorladı? Neresinde zorluk hissettin?
Kurmak.
Hayali oluşturmak da mı?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.